آن لها تعود أركان الوجود، آن لها تعود أركان الوجود، آن لها تعود وتهز أركان الوجود، الآن
آن لها تعود أركان الوجود.
وتهز
35. soru. Ölülere veya gaipte olanlara medet filan, ey seyyidim yetiş, ya Abdülkadir Geylani yetiş diyerek yalvarıp yakarmanın hükmü nedir? Açıklar mısınız? Ölülere ve gaipte olan bu zatlara bu tarz ifade ile yalvarıp yakarmak, onlardan yardım beklemek, sıkıntıların, dertlerin giderilmesini istemek, dertlerine derman beklemek şirktir. Ey değerli Müslüman kardeşim, insanın yardım edeni, sıkıntısını gidereni, dertlerine şifa olanı ancak Allah'tır. Allah insanı yaratan iken nasıl olur da Allah'ın uluhiyet hakkı bir insana verilebilir? İnsan neden ibadette ve duada yönelmesi gereken ilah olarak Allah'a yönelmiyor da o ölülere yardım almak amaçlı dönüyor? Ey Müslüman, Allah'a dön, ona yönel, ondan yardım bekle. O Allah'a sığın, o senin dertlerinin şifacısıdır. Birinci delil: فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرْ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma, sonra azap edilenlerden olursun. Şuara 213. ayeti kerime. Delil cümlemiz: Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma, sonra azap edilenlerden olursun. Açıklama: Ayet duada yalnız ona dönmenin farzlığını beyan etmektedir. Ayrıca sıkıntı, dert, musibet anında ancak Allah'a dönmek gereklidir. Ayette Allah dışındaki varlıklara, yani ölülere, mezarda yatan salihlere, yaşayan ama uzaklarda olan babalara yalvarmanın, yakarmanın, yetiş ey filan kul diyerek onları Allah yerine koymanın büyük şirk olduğuna delil vardır. Ayet duada yalnız ona dönmenin farzını beyan etmektedir. Ayrıca sıkıntı, dert, musibet anında ancak Allah'a dönülür. Günümüzde bazıları ölülerden ve uzaklarda olanlardan medet, hayır, fayda isteyebilmektedir. Burada kulağımla duyduğum bir olayı sizlere anlatmak istiyorum ey değerli kardeşlerim. Bir gün bir amcaya nasıl tarikatçı oldun diye sorduğumda bana şöyle cevap verdi. Bir gün kadınlı erkekli bir şıhı, yani tarikat reisini ziyaret etmek için otobüslere bindik. Yola çıktık. Yolda otobüsümüz yüksekte seyrederken bir anda uçurumun yakınına gelerek devrilme tehlikesi yaşadık.
O an kadınlı erkekli medet şıhım diye bir söz işittim. Bu sözden sonra otobüs yolun ortasına doğru döndü ve böylece kazadan kurtulduk. Şıhın yanına ulaşınca otobüsten indik ve şıhın yanında oturduk. Şıh bize ey yavrularım kazanız geçmiş olsun deyince eline sarıldım ve sen ermiş birisin, senin müridin olacağım dedim. O gün bugün tarikatçıyım dedi. Amca çok samimi biriydi. Geçmişi de çok belalı geçmiş biriydi. Amcaya döndüm ve dedim ki, amca niçin Allah'ım yardım et, bizi kurtar demediniz dedim. Amca döndü bana dedi ki, oğlum şıh da yardım eder dedi. Değerli kardeşim, yardım eden ancak Allah'tır. Bu amca maalesef tevhid esasını ve şirk ve çeşitlerini bilmemektedir. Yaşadıklarının son derece tehlikeli bir konumu bulunmaktadır. İkinci delil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim ki Allah'tan başka ortak çağırır ve ona yalvarıp yakarır bir halde ölürse cehenneme girer. İmam Buhari rivayet etmiştir. Delil cümlemiz. Hadisin tümü delil cümlemizdir. Açıklama: Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'ı bırakır, sıkıntısında Allah'a yönelmez, şifayı ondan istemez de ölülere, yaşayan uzaktaki insanlara yönelirse, onlara yalvarır yakarırsa o şirk işlemiştir buyurmaktadırlar. 36. soru. Dua etmek ibadet midir? Dua, Müslümanın Allah'tan talep ettiği hayırlar, yardımlar içeren bir salih ameldir. Dua mutlaka Allah'a yapılmalı, ona doğru yönelmelidir. Duasında Allah'a dönmeyip başkalarına dönenler kaybedenlerden olurlar. Zira duanın ibadet olduğunu söyledik. Aksi halde ibadeti bir başkasına yönelerek şirk işlenmiş olur. Dua Allah'ın müminlere verdiği güzel nimetlerdendir. Birinci delil. Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. İnnellezîne yestekbirûne an ibâdeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti duayı bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Gafır 60. ayeti kerime. Delil cümlemiz: bana dua edin. Açıklama: Ayet duanın Allah'a olması gerektiğini, yine duanın bir ibadet olduğunu, duada Allah'a büyüklük taslayarak ona yönelmeyenlerin cehenneme gireceklerini beyan etmektedir. Duanın bir ibadet olduğu bu ayette de açıkça belli olmaktadır. İkinci delil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Dua ibadetin ta kendisidir. Tirmizi hasen sahih olaraktan rivayet etmiştir. Delil cümlemiz. Hadisin tümü delil cümlemizdir. Açıklama: Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duanın ibadet olduğunu açıkça beyan etmektedir.
37. soru. Ölüler duayı işitir mi? Ölüler duayı duymazlar. Kalpleri ölü olanlara İslam'ın hak ayetlerini okusanız da söyleseniz de nasıl işitmezler ve anlamak istemezlerse ölüler duayı işitmezler. Ölülerin duaları işittiğine dair Kur'an ve sahih sünnetten deliller bulunmamaktadır. Ey değerli kardeşim, ölülerin definden sonra mezarlıktan ayrılan yakınlarının ayak seslerini, meleklerin kendilerine sorduğu soruları işitmeleri sahih hadisler ışığında elbette gelmiştir. Bu haktır. Dikkat edersen biz ölüler duayı işitmez diyoruz. Yani bir kimsenin yardım, medet, hayır istemek amacıyla bir ölünün başında durarak ona seslenerek taleplerde bulunmasını asla ölüler işitmezler. Ölüler kendilerine fayda verecek şeyleri işitmezler. Birinci delil. وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِئٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Sen kabirdekilere işittiremezsin. Fatır 22. ayeti kerime. Delil cümlemiz kabirdekilere işittiremezsin. Açıklama. Ayet açık bir ifade ile ölülerin duayı işitmediğini belirtmektedir. Bazıları ölülerin işittiğini söylemekteler ama sözlerini Kur'an ve sahih sünnete dayandıramamaktadırlar. Muteber tefsirlerde ölülerin işittiğine dair bir ifade bulunmamaktadır. Ölülerin işittiğini iddia edenler şirk kapıları açmaktadırlar. İkinci delil, İbni Ömer'den şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de müşriklerin öldüğü yer olan Kuleyb çukurunun başında durarak onlara şöyle seslendi. Rabbinizin vaat ettiğini hak olarak buldunuz mu? Sonra ashabına dönerek şöyle dedi. Onlar şimdi dediğimi işitiyorlar. İmam Buhari rivayet etmiştir. Bu hadis Ayşe validemize zikredildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü, onlar şimdi benim kendilerine dediğimin hak olduğunu biliyorlar anlamına gelir demiştir. Sonra Ayşe validemiz şu ayeti okumuştur. İnneke la tusmi'ul mevte, sen ölülere işittiremezsin. Neml 180. ayeti kerime. İmam Buhari rivayet etmiştir. İmam Şevkani diyor ki, ölülerin işitmemesi geneldir. Bedir'de müşriklerle ölülerin yakınlarının ayak seslerini işitmesi has bir durumdur. Fethül Kadir 4. cilt 164. sayfa. İbn Kesir diyor ki, kendilerine fayda verecek şeyleri işittiremezsin. Hadisin ravisi olan Katade ise şöyle demektedir.
Allah onları diriltti ta ki onlara ayıplama, aşağılama, azap, hasret ve pişmanlık olsun. Böylece Resulünün sözünü işittirdi. Delil cümlemiz, kendilerine dediğimin hak olduğunu biliyorlar anlamına gelir. Açıklama: Allah müşriklere vaat olunan o azap ve ceza gününü nebisine ve ümmetine göstermek için o anlık müşriklere işittirmiştir. Kur'an'ın ayeti bu konuda asıldır. Sonra Resulullah'ın sözü de açıkça onların anlık işittiklerini beyan eder. Bu anlık işittirme de Allah'ın nebisine verilen bir mucizedir. Ayşe annemizin söylediği söz de ayrıca bir delildir. Onlar şimdi benim kendilerine dediğimin hak olduğunu biliyorlar anlamındadır. Ölüler duayı işitmez. Allah onları ayıplamak, azabın hak olduğunu üzerlerine duyurmak için bir anlık işittirmiştir ey değerli kardeşim. Ey değerli Müslüman, ölü olan müşriklerin işitmesi Resulullah'a bir anlık verilen bir mucizedir.